Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir limonlu kurabiye ile karşınızdayım. Bu kurabiye nerede karşınıza çıkarsa yapın, deneyin, bana da yorum yapın. Gerçekten çok memnun kalırsınız. Hadi kurabiyemizin yapılışına geçelim. iki yüz gram margarin kullanıyorum oda sıcaklığında. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. Şöyle bir adet yumurtamız var. Tüm yumurta kullanıyorum. Bir adet de limon kabuğu kullanacağız. E, malzemelerimizi karıştıralım. Siz isterseniz ya bir çırpıcı yardımıyla ya da bir spatula ile karıştırabilirsiniz. Ama ben elimle yaptım. Daha kolayıma geliyor. Bir çay bardağı nişastamız var. Bütün unu ve nişastayı ben helekten geçireceğim. Bir paket şekerli vanilyamız. Bir paket kabartma tozumuz. Toplam dört bardak da un önce de kullandım. Tabi un değişiklik yapabilirsiniz. Ununuzu kontrol şeklinde kullanın. Evet, artık kurabiyemizi yoğuruyoruz. Hamuru yoğurarken çok video kesmemeye çalışacağım. Evet, bu kadar yeterli. Hamurumuzun kıvamı da bu. Ben dört bardak unu birden ekledim. Siz kontrollü şekilde ekleyin. Bazen malzeme değişiklik yapabilir. Evet, kurabiyemize artık şekil vereceğiz. Evet, ben böyle bir aparat kullanacağım. Kurabiyelerim üstüne şekil vereceğim. Şöyle.
Evet, şimdi de bu aparatı kullanacağım. Evet, ben tepsime yağlı kağıt kullandım. Kurabiyelerimizi yerleştiriyoruz. Evet, kurabiyemiz bitti. Tam bir tepsi oldu. Fırını yüz seksen derece otuz dakikaya kurdum. Daha önce ısıtılmış fırına süreceğim. Fırında fırına değişiklik yapabilir. Siz de kontrollü şeklinde pişirin. Fırında çıktıktan sonra görüşürüz. Evet, kurabiyemizi fırında aldık. Kurabiyemiz tam yirmi dakika pişti. Şöyle göstereyim. İlk sıcaklığı geçsin, üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Evet, kurabiyemizin sıcaklığı geçti. Üzerine pudra şekeri serpelim. Kurabiyelerimizi sunuma aldık. Gerçekten kıyır kıyır bir kurabiye oldu. Bugünkü videomuz da sonuna geldi. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarım altına bol like yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.